Gereksiz sorulardan vallahi billahi nefret ediyorum ya. Ulan kış gelmiş, montumu giydim, eczaneye indim aşağı. Eczacı gördü beni montta, ne oldu diye, soğuk mu diye. Yok, sıcak. Güneş kremi almaya geldim bu havada. Bir tanesi yazmış, ne var eczacı seninle sohbet etmek istemiş diye. Sokuk. Şaka yapıyoruz sana, gül diye bunlar. Eczacının suratına güneş kremi almaya geldik demedik herhalde. Sen gül diye bunlar. Allah yüzünün nurunu almış. Şu haline bak, gülmeyi unutmuşum. Bayat balık gibi bakıyorsun. Vallahi bu yavşaklar tarikat ya, gülmeyi unutmuşlar. Hiç unutmayayım, iki bin on dörtte Pikachu vine'ı çekmiştim ya. Onun altına yazmış bir tanesi. İnanmayın arkadaşlar, Pikachu böyle konuşmuyor normalde diye. Yapma be, hakikaten mi? Biz gene Pikachu zannediyoruz, Tekirdağ'da oturuyor ya amına. Bak yazılara bak. bir doksanın altındakiler de kendini erkeğim demeyecekmiş. Ulan ben bu içine sıçtımın internetine güleyim eğleneyim diye para vereyim. Erkekliğimden olup çıkayım, nasıl iş bu anasını satayım. beş santimle erkekliği kaçırdık gene durduk yere. Bir tanesi Porsche'dan fotoğraf atar işte. Porsche'a binmeyen erkekler sizi tekte elerim. Ne ulan bu Şampiyonlar Ligi ön elemesi mi oynuyoruz anasını satayım? Kız arkadaşlarınızı saklayın. Lan benim kız arkadaşım sana bakar mı? Görgüsüz ayı. Sokuk. Bir tanesi six pack'lerini paylaşır. Baklavası olmayan da kendine erkeğim demesin der. Sor ama ne için yapıyorsun de, sağlık için yapayım. Ya siktir oradan. Sağlık için yapıyormuş. O yüzden mi Beşiktaş'ta eksi altı derecede atletle geziyorsunuz? Zatürre olacağım manyak, sağlık nerede? Yok şu erkek değil, bu erkek değil. Tamam ulan erkek değiliz, ipteyiz. Oldu mu? Önde gideniz, bayrak sallayanız. En son bunlardan bir tanesini denkleyeceğim, kafasını otuz beşlik rakı şişesinin içine bir sokacağım, görecek o zaman erkeğe. Sünger Bob'taki astronot kız gibi gezdireceğim bunları, bak bakayım. Bir tanesi yazmış, konu ne olursa olsun kavga eden erkek aile terbiyesi almamıştır. Kardeşim senin önüne hiç dört tane tinerci kesip telefonunu gasp etmeye çalışmadı herhalde. Ne yapayım? Götümden beyaz bayrak çıkartıp barış istiyorum diye sallayan mı? Pantolonunu sıyırıp arkama mı döneyim? Bazı kadınlarda da var aynısı. Geçen gördüm Twitter'da yazmış. Biz küçük memeliler elitiz, büyük memeliler inektir. Ya bak var ya, eğer bütün gün YouTube'dan göğüs yaptırma videoları izlemiyorsa götüm. Kompleks yapmış çünkü normal insan yazar mı onu oraya? üç dört tane manken paylaşmış götten bacağın teki tıfıl. Bunları gördükçe flörtlerime ekmek veresim gelmiyor. Flörtlerime bre Brad Pitt. Lan yamuk çüküne Adriana Lima arıyorsun. Bir tane koyacağım şapalağı ağzına şimdi. Kızın teki yazmış. Yok bütün erkekler çirkin. Yok bütün erkekler bakımsız, işte bizi hak etmiyorlar. Ay götüm İngiliz kraliyet ailesinden bana. Ulan kütüğün Bayburt. Babam bütün gün kahvede batak oynayıp iki yüz on altı içiyor. Kime rüzgar yapıyorsun sen ya? Üç tane sidikli, üç tane abaza takip edip mesaj atsın diye girdiğiniz hareketlere bak. Sizde olup başkasında olmayan şeyleri ilahlaştırmaya bayılıyorsunuz. Ay sokayım sizin tevekkel tevekkel hareketlerinize, yasladım ama hepinize şimdi. Hadi görüşürüz.
Sevgili Yunanistan, neden barış varken, kardeşlik varken siz bizi her sabah haberlerde tehdit ediyorsunuz? Ulan yüz otuz metrekare üç oda bir salon kadar ülkesiniz, size adaları vermesek balkonu da mutfağa katacaktınız. Benim bizim ordumuz böyle, bizim ordumuz şöyle. Lan senin nüfusun kaç ki, ordun niye olsun senin ya? Elime mikrofon alıp Eyüp Sultan Camii'nin oradan aşağı insem desem ki savaş var. Ordunun üç katı adam toplarım zaten. Sadece üniversite sınavını kazanamayanları alayım arkaya, Atina'ya kadar giderim ben. Bak bak tanklarla girerlermiş İpsala sınırından. Ulan sen daha İpsala'ya geldiğinde o tankın lastiklerini sökerler de anlayamazsın. Ne oldu bu amına kodum tankı neden gitmiyor acaba dediğinde uyanırsın. Bu millet sapanla jet kovaladı darbe günü ya. Biri tehdit eder, biri mecliste Türk bayrağı yırtar. Ey Allah'ım yarabbim, yemin ederim arkadaşına misafirliğe gidersin de dört yaşındaki kardeşi seni döveceğim <laughs> yapar ya. Aynı onun gibisiniz ya. İnsan en kötü bir tarih kitabı açar ya. Bakar bunlar der karadan gemi yürütmüş der. Bunlar de deli der amına koyayım. Bunlarla uğraşılmaz der. Ki altı yüz sene önce yapmışız bu mevzuyu ya. Düşünsene şimdi o tabandan gemi geçiyor. Nasıl bir özgüven, ne yaptınız? Hızlandırılmış yüzme kursuna mı yazıldınız hepiniz ya? Dün gece Kadıköy sahildeydim. Vallahi bir daha hayatta gitmem. Ben hem cinslerimden bu kadar utandığımı da hatırlamayayım abi. Bir tanesi boyamış kafayı pembeye, eline de tesbih almış, sallaya sallaya geziyor. Hep kafa pembe hem tesbih sallıyor. Ulan imam mısın, çilekli dondurma mısın amına koyayım? Yani mana da bulmayayım, çoluğum çocuğum öyle olur. Oğlum pembe panter mi sikti seni yani, nasıl bir tarz o ya? Ya bunların anası babası yok mu? Çok ilginç geliyor bana yani. Ne bileyim ben kulağımı deldirmiştim on beş sene önce. Babam eve sokmadı üç gün. Sofraya çağırırken o delikli pezevengi çağırın buraya diye çağır. Bir tanesi geldi yanıma, altında yeşil bir pantolon, parıl parıl parlıyor. Bak eşofman değil pantolon, kafayı sarıya boyamış. Tamam mı? Menemen gibi kızan amına koyar. Geldi yanıma bir fotoğraf çekilelim, mırık mırık yapıyor. Böyle oynuyor değişik değişik. Amasör takmışlar sanki pezevenge. Lan dedim sen kaç doğumlusun ya dedim, böyle moruklu moruklu konuşuyorsun dedim ben de. iki bin beşliyim mırık yapıyor böyle. Ulan dedim puşt. Sen dedim daha imalat aşamasındayken ben lise sınavına hazırlanıyordum. Ne bu benim mırık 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 mırık. Götü başı ayrı oynuyor kızın. Havai fişek gibi kızın.